yirmi Ocak Perşembe Avrupa'nın haberine hoş geldiniz. Ben Metin Haboğlu. Haber başlıklarımıza hemen geçiyoruz. Almanya'da günlük vaka sayısında yeni rekor, inzidans değeri altı yüz otuz sekiz. iki G kuralına Bavyera'da mahkeme engeli, Almanya'da federal hükümet korona salgını nedeniyle dördüncü yardım paketi ödemelerine start verdi. Almanya yeni ehliyetleri kademeli olarak zorunlu hale getiriyor. Ehliyet değiştirme süresi uzatıldı. Almanya'da enerji fiyatları yüksek seviyelere çıktı. Almanya nüfusu yerinde sayıyor. dört Avrupa Birliği ülkesinden İsrail'e uyarı. Avusturya aşı zorunluluğu uygulamasını kabul etti. Fransız Meclisi Çin'in Uygurlara yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanıdı. Almanya'da günlük vaka sayısında yeni rekor, Almanya'da son yirmi dört saate tespit edilen yüz otuz üç bin beş yüz otuz altı vaka ile Covid on dokuz salgınında günlük en yüksek rakama ulaşıldı. Dün de yüz on iki bin üç yüz yirmi üç vakanın tespit edildiği ülkede iki gün üst üste salgının başından bu yana rekor sayılar kaydedildi. Ülkede son yirmi dört saatte virüsten hayatını kaybedenlerin sayısı ise iki yüz otuz dört artarak yüz on altı bin üç yüz on beşe yükseldi. bir milyon altmış dört bin aktif vakanın bulunduğu ülkede haftalık yüz bin kişide görülen yeni inzidans sayısı da altı yüz otuz sekiz olarak belirlendi. Almanya Sağlık Bakanı Lauterbach, Z D F televizyonunda katıldığı bir programda salgındaki bu dalganın Şubat ortasında en yüksek seviyeye çıkacağını öngördüğünü söyledi. Yüz binlerce yeni vaka göreceğiz dedi. Bu arada koronavirüsün omicron varyantının devam eden yayılması göz önüne alındığında Almanya'daki laboratuvarlar test kapasitelerinin sınırlarına ulaştı. Berlin'de laboratuvar şefi Razenak, analitik sistemler için reaktiflerin ve sarf malzemelerin kıt hale gelebileceğini söylüyor. Öte yandan federal hükümet hatırlatıcı üçüncü doz aşısını olmayanlara karantina dönemi süresince aylıklarından kesinti yapmaya hazırlanıyor. Bild gazetesinde yer alan habere göre konuyla ilgili hükümete sunulan raporda sadece ilk aşısını yaptıranlarla ikinci aşıdan üç ay süre almış olanların koronavirüse yakalanıp karantina altına alınmaları durumunda maaşlarının kesintiye uğrayacağı belirtildi. Uzmanlarsa hazırlanan yeni yönetmeliğin bir nevi aşı zorunluluğuna arka kapı olduğunu söylüyorlar. Bir yandan kurallar devam ediyor, bir yandan da mahkeme kararları var. iki G'ye Bavyera'da mahkeme engeli. Bavyera Yüksek İdare Mahkemesi zorunlu market ve eczane alışverişleri dışında uygulanan iki G kuralını durdurdu.
Bir aydınlatma mağazasının açtığı davayı karara bağlayan Yüksek Mahkeme, eyalet hükümetinin düzenlemesinin yeterince net olmadığına hükmetti. Mahkeme kararında alışveriş mağazalarında günlük yaşam için neyin zorunlu, neyin zorunlu olmadığını ayırmanın güç olması nedeniyle iki G kısıtlaması olmadan süpermarket alışverişi uygulamasına geri dönülmüştür, dedi. Yardım paketleri açıklanmaya devam ediyor. Almanya'da federal hükümet korona salgını nedeniyle dördüncü yardım paketi ödemelerine start verdi. Bu haftadan itibaren salgın nedeniyle alınan önlemler dolayısıyla ciro kaybı yaşayan işletme ve şirketlere maddi destek verilecek. Yardımlardan tek kişilik şirketler, serbest meslek sahipleri, işletmeler ve yıllık cirosu yedi yüz elli milyon euroya kadar olan her sektörden büyük şirketler faydalanabilecek. Dördüncü yardım paketi kapsamında korona öncesindeki yılın gelirleri baz alınacak. Buna göre iki bin on dokuz Kasım ayına kıyasla cirolarında en az yüzde otuzluk gerileme olduğunu ispat edenler yardımlardan faydalanacak. Ekonomi Bakanlığı dördüncü yardım paketinde gecikme olmayacağını duyurdu. Yeni yardım paketi programı Mart ayı sonuna kadar devam edecek. Korona yardımları kapsamında en zor durumda olanlarsa tek kişilik şirket sahipleri olmuştu. Sabit giderleri olmadığı veya çok düşük olduğu için yardımlardan faydalanamayan tek kişilik şirketlere bu sefer ilave olarak Neustarthilfe, yeni başlangıç yardımı yapılıyor. Şu ana kadar bu program için on bine yakın başvuru yapıldığı belirtiliyor. Bu durumdaki kişiler ciddi anlamda ciro kayıpları olduğunu ispat etmeleri durumunda ayda bin beş yüz euroya kadar destek alabilecek. Ehliyet değiştirme süresi uzatılıyor. Almanya'da on dokuz Ocak iki bin on üç tarihinden önce verilen tüm sürücü belgelerinin Avrupa Birliği normlarına uygun olarak değiştirilmesi gerekiyor. Değiştirme süresi ise ehliyet sahibinin doğum tarihi ve ehliyetin alındığı yıla göre kademeli olarak farklılık gösteriyor. bin dokuz yüz elli üç yılından önce doğmuş olanların on dokuz Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar ehliyetlerini değiştirmiş olmaları gerekiyordu. Ve bu süre dün doldu. elli üç ve elli sekiz yılları arasında doğmuş olanlar da aynı tarihe kadar sürücü belgelerini yeni ehliyetlerle değiştirilmesi öngörülmüştü. Ancak salgın sürecini dikkate alan İçişleri Konferansı bu süreyi altı ay kadar uzattı. Yani yeni karara göre elli üç elli sekiz arası doğumlular Temmuz ayına kadar ehliyetlerini değiştirmeleri gerekiyor. Avrupa Birliği normlarına uygun sahtesinin hazırlanmasına karşı güvenli olduğu belirtilen ehliyetlerin en geç iki bin otuz üç yılına kadar tamamen değiştirilmesi öngörülüyor. Diğer bir haberimize geçelim. Almanya'da enerji fiyatları yüksek seviyelere çıktı. Bir yıl içerisinde doğalgaz fiyatları yüzde yüz yirmi bir, elektrik ise yüzde yetmiş dört zamlandı. Almanya'da ham madde tedariği ve üretim maliyetlerindeki artış Aralık ayında çok sayıda ürünün fiyatının aşırı düzeyde zamlanmasına yol açtı. Fiyat artışlarına enerji ve ham madde giderlerinin büyük oranlarda yükselmesinin yol açtığı belirtiliyor. Enerji fiyatları Aralık ayında geçen yılın aynı ayına göre ortalama yüzde altmış dokuz artış gösterdi. Ekonomistler üretici fiyatlarındaki artışın enflasyonun da yükselmesine yol açacak gelişmelere işaret ettiğini belirtiyor. Evet, Almanya nüfusu gerilemiyor ama yerinde saymaya devam ediyor. İstatistik Dairesi ölümlerin artmasından dolayı nüfusun üç yıldır yerinde saydığını bildirdi. Nüfusta gerilemeyi artan göçün engellediği belirtiliyor. Almanya'da nüfus iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle iki bin on dokuz ve iki bin yirmi sonunda kaydedilen rakamlarda sabit kaldı. Nüfus yıl sonu itibariyle seksen üç milyon iki yüz bin olarak kaydedildi. Durgunluğun nedeninin ölüm sayısının büyük ölçüde artması ve yeni doğan sayısının aradaki farkı dengelemeye yetmediği olarak açıklandı. Bu farkı ise artan göç bir nebze kapatıyor. Rakamlara göre ülkede sekiz yüz bin doğum gerçekleşirken bir milyon kişi de yaşamını yitirdi. iki bin yirmi yılında yedi yüz yetmiş üç bin doğum ve dokuz yüz seksen beş bin ölüm kaydedilmişti. Bu arada açıklanan göçmen verilerine göre Almanya'da göçmen kökenlilerin oranının yüzde yirmi altıya yükseldiği bildirilmişti. Buna göre göçmen kökenliler nüfusun yüzde yirmi altısını, seçmenlerin ise yüzde on üçünü oluşturuyor. Almanya'da seçme hakkına sahip göçmen kökenlilerin yüzde kırk birinin, yani üç milyon seçmenin Almanya doğumlu olduğu, Türklerin Almanya doğumlularda başı çektiği açıklanmıştı. dört Avrupa Birliği ülkesinden İsrail'e uyarı. Avrupa Birliği'nin dört büyük ülkesi Dışişleri Bakanları seviyesinde İsrail'e uyardı. Alman, Fransız, İtalyan ve İspanyol bakanlar İsrail'e Doğu Kudüs'teki yerleşim politikasından vazgeçme çağrısında bulundu. Bilindiği gibi İsrail, Kudüs'ün doğusuna yeni konutlar inşa ediyor. Dışişleri Bakanlarının imzaladığı ortak metinde Kudüs'ün doğusunda inşa edilen bu yüzlerce konuttan oluşan yerleşim bölgesinin Batı Şeria'yı Doğu Kudüs'ten daha da koparacağı ve iki devletli çözümün önünde yeni bir engel oluşturacağı vurgulanıyor. Dört ülkenin Dışişleri Bakanları ayrıca İsrail makamlarını bu karardan vazgeçmeye önemli davet ediyoruz diyorlar. Evet, bir yandan İsrail uyarılıyor ancak Almanya İsrail'e denizaltı satmaya devam ediyor. İsrail, Almanya ile ilki dokuz yıl içinde teslim edilmek üzere üç gelişmiş denizaltı geliştirilmesi ve satın alımı için anlaştı. Evet, diğer bir haberimize geçelim. Almanya İçişleri Bakanı'nın bir açıklaması var. Faeser, İslam elbette Almanya'ya aittir diyor. Dün e, yaptığımız haberde Avrupa'da İslamofobinin periyodik olarak artış gösterdiğini haber yapmıştık. Bugün Almanya İçişleri Bakanı Faeser bir açıklama yaptı. İslam elbette Almanya'ya aittir diyor. Almanya'da uzun yıllardır kültürel yaşamın bir parçası olmuştur diyor. İçişleri Bakanı Faeser, Süddeutsche Zeitung'a yaptığı açıklamada Almanya'nın bir göç ülkesi olduğuna işaret etti. İş gücü göçünün kolaylaştırılması gerektiğini belirten Faeser, Alman vatandaşlığını kabul eden insanları ağırlamak istediklerini söyledi.
Bakan böyle diyor ama şimdiye kadarki uygulamalarda göçmenlere ciddi zor süreçler dayatılmıştı. Bu duruma yeni hükümet yeni çözümler getireceğini ve vatandaşlık şartlarını esneteceğini vaat etmişti. Öte yandan ülkede kalamayanların geri dönüşlerini ve gönüllü ayrılmalarını da hızlandırmak istediğini söyleyen Faeser, artık insanların denizlerde boğulmalarına seyirci kalamayız diyor, yasal göç yolları oluşturacağız diyor. Bakan Faeser, İslam elbette Almanya'ya aittir. Almanya'da uzun yıllardır kültürel yaşamın bir parçası olmuştur değerlendirmesini bulunuyor. Aşırı sağcılığa karşı bir eylem planı hazırladıklarını ve aşırılık yanlılarının kamu hizmetinden daha hızlı çıkarılacağını aktardı. Evet, Avusturya'ya geçiyoruz. Avusturya'da aşı zorunluluğu uygulaması kabul edildi. Bugün parlamentoda kabul edilecek olan aşı zorunluluğuna ek olarak Avusturya hükümeti aşı yaptırmak için teşvikler yapmak istiyor. Bunun için bir piyango çekilişi yapılması planlanıyor. Avusturya'daki muhafazakar yeşil hükümet yetişkinler için aşı zorunluluğuna ek olarak aşı oranını artırmak için milyarlarca dolarlık bir teşvik paketi hazırladı. Başbakan çekilişte daha önce aşılanmış olan katılımcıların beş yüz euro değerinde kupon kazanabileceğini söyledi. Kuponlar Avusturya'daki firmalarda kullanılabilecek. Hükümet Şubat ayından itibaren on sekiz yaş ve üstü yetişkinler için genel aşı zorunluluğu getiren ilk ülke olacak. Evet, Fransa'dayız. Fransız Meclisi Çin'in Uygurlara yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanıdı. Fransa Meclisi Çin'in Uygurlara yönelik insan hakkı ihlali uygulamalarını soykırım olarak tanıyor. Meclis Genel Kurulu'ndaki oylamada karar tasarısı için yüz altmış dokuz evet, bir hayır, beş çekimser oy çıktı. Kararda Çin'de soykırım ve insanlık suçu olarak tanımlanan uygulamalar kınandı. Kabul edilen kararda hükümete çağrı yapılarak uluslararası toplumla birlikte bu uygulamaların sona ermesi için Çin Halk Cumhuriyeti'ne yönelik gerekli önlemlerin alınması istendi. Evet, aynı tepkiyi Müslüman ülkelerden de beklemek sanırım Uygur Türklerinin hakkı. Milli Marşımızın yazarı, milletine tutkun şair Mehmet Akif'in ifadesiyle "Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim.
Adam aldırma geç git diyemem, aldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sesin lehçede manası bu mu? Peki, bugün de Avrupa'nın haberini Mehmet Akif Ersoy'un bu güzel şiiriyle bitirmiş olduk. Bir sonraki haber bültenimizde tekrar sizlerle görüşebilmeyi ümit ediyorum. Yarına kadar haberiniz olsun. Hoşça kalın.